Öyle bir iktidar var ki bizim iktidara geldiğimiz on sekiz yıl öncesinde çamaşır makinesi yoktu, bulaşık, bulaşık makinesi yoktu, araba yoktu diyen bir iktidar var. Yani bizimle kafa bulan, ağam bizimle eğleniyor misali, bizimle dalga geçen bir iktidar var. Vatandaş isyan ediyor. Evime ekmek götüremiyorum diyor. Birileri bunu mizansen, bunlar yalandan insanları buldular diyor ve bundan siyasi medet umuyorlar. Herkes aç olabilir ama ne yapalım, ülkede salgın var. Ya ülkede salgın varsa, ekonomi kötüyse, bunun sebebi de salgınsa, koronavirüsse, Kanal İstanbul'da bu kadar ısrarcı olmanın alemi ne? Kanal İstanbul'un temelini atmanın alemi ne? Biz Kanal İstanbul'a karşıyız, yaptırmayız diyerek bunu söylemiyorum. Diyorum ki evine ekmek götüremeyen, beş milyon E Y T'liyi görmeyen, taşerona kadro vermeyen, atanamayan öğretmeni kovan, sağlıkçıya sahip çıkmayan, üç bin altı yüz ek göstergeyi söz verip yerine getirmeyen ve bunların sebebini de ekonomi kötü diyen bir iktidara sormak istiyorum. Ekonomi kötü, toparlanacağız diyorsunuz, anlayışla karşılayalım. Ama o zaman bu Kanal İstanbul ısrarınız nedir? Kime söz verdiniz bu Kanal İstanbul'u? Bu Kanal İstanbul'dan kim ne kazanacak? Ve yarın bu Kanal İstanbul kime satılacak? Dolayısıyla iktidar hem ekonomiden ve ekonomik sıkıntıdan bahsediyor, hem de bizimle kafa bulurcasına Kanal İstanbul'da ısrar ediyor. Ve sonra Sayın Cumhurbaşkanımız öyle bir söz ediyor ki bir Türk milletinin mensubu olarak inanın kanıma dokundu. Ne diyor? Sayın Kılıçdaroğlu için diyor ki, çok ağır sözler söylüyor tabii Sayın Kılıçdaroğlu'na. Neymiş efendim diyor, Kanal İstanbul'un parasını vermeyiz diyen o adama sesleniyorum diyor. Senden bunu diyor bankalar uluslararası tahkim yoluyla söke söke alırlar diyor. Yapmayın Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Söke söke alırlar ne demek? Türk milletinin onuruyla oynamak demek değil mi bu? Gururumuzla oynamak demek değil mi bu? Sizden borçları söke söke mi alıyorlar? dört yüz elli milyar dolar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin borcu var. Söke söke mi ödüyorsunuz bunu? Ama Sayın Cumhurbaşkanı söyleyince her şey oluyor. O söyleyip de biz eleştirirsek hain oluyoruz, P K K'lı oluyoruz, zilleti oluyoruz, FETÖ'cü oluyoruz. Efendim ülkenin kalkınmasını istemiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki Yavuz Sultan Selim'i yaptım diyor. Osman Gazi Köprüsü'nü yaptım. Yaptın, Allah razı olsun da parasını kim veriyor? Ordu, Korgan, Kumru, Akkuş'ta, Aybas'taki adam Yavuz Sultan Selim'den hiç geçmediği halde borç ödüyor.
Parayı millete ödetiyorsun. Afyon Kütahya Havaalanı yaptın. iki yüz otuz bin kişi yolcu sözü verdin. altmış yedi kişi uçtu. Kim veriyor parayı? Millet veriyor. Dolayısıyla bu söke söke ödetirler sözü Türk milletinin onuruna vurulan çok ağır bir darbedir Sayın Cumhurbaşkanı. Lütfen bu milletten bu şekilde oynamayın. Efendim ben ne söylersem halkın kabul ediyor. Doğrudur. Ne söylerseniz sizi destekleyen bir grup var. O grup zaten her önüne gelene de hakaret ediyor. Ama lütfen siz söylediğiniz söze dikkat edin derim. Bu sözler bir gün karşınıza çıkacak. Ne zaman? Siz iki bin yirmi üç diyorsunuz sandığın gününe. Emin olun o gün bu sözler karşınıza çıkacak. Bu millete hizmet edenlere sürekli hakaret. Geçenlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başkent kart tanıtımı törenine katıldım. Mansur Yavaş'ı bir dönem çok eleştirenlerden, seçilmesin diye de uğraşanlardan. Ama o kart tanıtım törenine katılınca hakikaten dedim ki ya keşke Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu şekilde bir yardımlaşma, bu şekilde fakire sahip çıkma anlayışını sergilese. Başkent kart diye bir kart yapmış. Bu kartı koli yardımına muhtaç olan, erzağa muhtaç olan, gıdaya muhtaç olan insanlara dağıtmış. Alın bununla demiş, gidin bu kartla Türkiye'nin ve dünyanın her yerinde alışveriş yapın. Bir kuruş para ödemeyeceksiniz. Pekala parayı nereden temin etmiş? Sonra dönmüş bizim gibi durumu iyi olan, geçinen, maaşı olanlara demiş ki bu kartı siz de alın. Ve milyonlarca insana bu kartı dağıtmayı göz önüne almış, dağıtıyor. O karttan kesilen komisyonlarla fakir ailelerin gıda ihtiyacı karşılanıyor. Ya Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımıza, AK Parti hükümetine soruyoruz. yedi yüz elli bin kahveciye ne yaptınız? Hangi desteği çıktınız? Efendim üç bin lira verdik ya gözlerine dizlerine dursun. Vermediniz. Vergi borcu olan alamadı, S G K borcu olan alamadı, N A C kodu tutmayan alamadı. Yani milyonlarca insan dediğiniz yardımları alamadı. Keşke alsaydı. Biz ısrarla dedik ki arkadaşlar bu insanlara ayda ikişer bin lira, bin beş yüz lira yardım ediniz. Etmediniz. Ve hala kahveleri açmadınız. Hala kahveler kapalı. Tam on altı aydır kahveci esnafı iflas etti. Dolayısıyla biz istiyoruz ki iktidar fakirine, yoksuluna, açına sahip çıksın. Ama maalesef çıkmıyorsunuz. Bunun farkına Sayın Cumhurbaşkanı da varmış olsa gerek ki Geçen hafta belediye başkanlarıyla yaptığı toplantıda dedi ki sahaya çıkın, halka ulaşın, yardıma ihtiyacı olanlara yardım edin, milletvekillerim halkın içinde olsun ve en önemlisi belediye başkanlarına seslendi. Yani Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere dedi ki ihaleler şeffaf olsun, canlı yayında yayınlayın dedi. Yani Hilmi Güler sana dedi, sana Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Güler. Bu yaptığınız ihaleler var ya, gazetelerde yayınlanan, konuşulmaya başlanan, yazılan ihaleler var ya, size söyledi, ihaleleri şeffaf yapın. Bu imara açtığınız yerleri, parselleri nasıl açtığınızı anlatın. Nasıl imar değerlerini, emsal değerlerini yükselttiğinizi veya yeşil alan yaptığınızı anlatın dedi. Niye? Sayın Cumhurbaşkanı da artık gelen şikayetlerden gına geldi. Ama Sayın Cumhurbaşkanı, eğer şeffaf ihale yapılacaksa önce şu beşli çete diye ifade edilen arkadaşlardan başlasak ne dersiniz? Türkiye'nin ihalelerini alanlar hep aynı adamlar, tesadüf mü? Bunları şeffaf yayınlayın desek ne dersiniz? Türkçünün çocuğuna yedi yüz elli milyon dolar kredi verip de televizyon, gazeteyi nasıl aldırdınız, buradan başlasanız desek ne dersiniz? Ne dersiniz? H D P'li dersiniz, FETÖ'cü dersiniz, P K K'lı dersiniz, zillet dersiniz, illet dersiniz. Ama ne derseniz deyin, biz bunu sorgulamaya, sormaya devam edeceğiz inşallah. Bakın, ben program yapacağım dediğimde E Y T'liler yazıyor. Ne olur derdimizi gündeme getirin. İktidara sesleniyor. Söz namustur dedik, söz verdik. Öyleyse beş milyon E Y T'liye sözümüzü yerine getirelim. İnfaz koruma memurları emniyet hizmet sınıfına dahil olmak istiyor. Sözümüzü yerine getirelim. Sözümüzü yerine getirip bu infaz koruma memurlarına sahip çıkalım. Taşeronlar kadro istiyor. Karayolları işçileri de başta olmak üzere bunlara sahip çıkalım. Sözümüzü yerine getirelim. beş milyon işsiz var. Bu işsizlere sahip çıkalım. Ehliyet affı bekleyenler var ya. Ağlıyorlar ya. İnanın ağlıyorlar. Haksız yere ehliyetine el konulanlar var. Bunlara bir kere mahsus af çıkaralım. Öğrenci affı hayali bekleyen milyonlar var. Gelin bu insanlara sahip çıkalım. Emekli intibak yasasını bekleyenler var. Bunlara sahip çıkalım. Yani memlekette o kadar dert, o kadar beklenti var ki maalesef görmemezlikten geliyorsunuz. Biz sizi uyarıyoruz. Bu bir eleştiri. Eleştirimizden ders alın.
Ders alın ki bu millete doğru işler yapın. Doğru işler yaptığınızda biz teşekkür ederiz. Tabii biz iktidarı eleştirirken bir de bazı arkadaşlara bir iki laf etmeden kapatmak istemiyorum. Şimdi biz iktidarı eleştiriyoruz. Demokrat Parti milletvekiliyiz. Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la beraber ve teşkilatlarımızla yapılan yanlışları anlatıyoruz. İktidarın doğrusu varsa da doğrusuna teşekkür ediyoruz. Dış politikada iktidarı destekliyoruz. Ama Allah'ın işine bakın ki kendilerine hiç laf söylemediğimiz, isimlerini dahi anmadığımız bazı tipler abi öyle agresif, öyle sosyal medya kabadayılığı yapıyor ve öylesine alçak dil kullanıyor ki o zaman aklımıza bir fıkra geliyor. O fıkrayı anlatarak bitireceğim. Kurt acıkmış, karlı bir hava. Kasabaya inmiş, sağa bakmış, sola bakmış, fırıncının camından içeri dalmış, ekmek almış. Tam giderken kasabın dükkanını görmüş, onun da camından dalmış, et almış. Bu ara üç tane köpek kurdun peşine düşmüş. Kurt gidiyor ama geri dönüp bakarken üç köpeği görünce şaşkınlıkla diyor ki, fırıncının itini anladım, ekmeğini çaldım, o gelir kovalar. Kasabın itini de anladım, onun etini çaldım, o da kovalıyor da diyor. Ey demircinin iti, sana ne oldu da diyor sen saldırıyorsun, sen kovalıyorsun. Dolayısıyla bu dışarıdan gazel okuyan demircinin itlerine tavsiyem şu. Üzerinize vazife olmayan işlere lütfen dil uzatmayın. Ha, birileri bizi sosyal medyada tehdit ediyor, laflar söylüyor. Yerimiz belli, adresimiz belli. Yüreği yeten, tıpası tutan er meydanı burada. Her gün Ordu sokaklarındayım. Her gün Anadolu sokaklarındayım. Öyle sosyal medyadan erkeklik yaparak olmuyor. Biz milletin hakkını savunmak için milletvekili olduk. Dolayısıyla haddinizi, hududunuzu bilin. Demokrat Parti Genel Başkanımız ve demokratlar olarak Türkiye'de Demokrat Parti'yi iktidar yapmak için yola çıktık. Bizim hiç kimseyle kavgamız yok. Biz millet adına mücadele ediyoruz. Biz gençler adına mücadele ediyoruz. Bugün üniversite imtihanına giren milyonlarca genç adına mücadele ediyoruz. Bunların yarınları umutsuz. yedi milyon gencin yarın hayali yıkılmış. Bu genç kardeşlerimizi büyük bir Türkiye'de umutla yaşatmak istiyoruz. Dolayısıyla haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyerek yola çıktık. Birimizin derdi hepimizin derdidir diye yola çıktık. Komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir diye yola çıktık. Ve bu yolculukta Kimseden korkumuz yok. Korkarsak gök girsin, kızıl çıksın. Korkarsak ve susarsak Allah bizden hesap sorsun.